Arkadaşlar bugün mavi haşhaşlı reha, re, revani tatlısı yapacağız. Arkadaşlar burada videodan önce ben ısıtma üç su bardağı, iki bardak şeker, bir de limon, bir de şerbetimizi attık. Şimdi tatlımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce üç adet yumurta. Ondan sonra şekerimizi koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Köpüklü olduktan sonra ondan sonra birazcık daha köpüklü olduktan sonra ondan sonra ilk önce sıvıları, sonra kuruları koyacağız.
Biraz daha, biraz daha karıştıralım. Bakalım. Tamam, yeterlidir.
Şimdi arkadaşlar ilk önce sıvı sıvı malzemelerimizi koyuyoruz, sonra kuru malzemelerimizi koyuyoruz. Fark etmez, her türlü koyabilirsiniz. İlk önce sütümüzü koyalım. Ondan sonra yağımızı koyalım. Ondan sonra kuruları koyalım.
Önce sıvıları koyduktan sonra karıştıralım bence.
Ha, karıştırıyoruz.
Evet. Tamam. Şimdi kuruları koyalım.
Hoppa. Hop şöyle. İlk önce şunu koyalım.
Unumuzu koyuyoruz. Değil mi?
Evet, unumuz. Ondan sonra haşhaşımız. Ondan sonra irmikimiz.
İrmik.
İrmik.
İrmikimiz. <laughs>
<laughs> Bir de şu var.
Onlar ne?
Vanilya, bir de karbonat.
Hayır. Vanilya.
Karbonat değil miydi?
<laughs> Hayır. Kabartma tozu.
Kabartma tozu, karbonat diyor.
Tamam.
Nasıl karıştıralım.
Nasıl, keyifli mi?
Ha?
Keyifli iş mi?
Evet, tabii ki de.
Tamam. Tamam, yeterlidir.
Yeter misiniz?
Onu lavaboya bırakalım.
Ondan sonra
Evet. Tamam.
borcamamıza aktarıyoruz. Şöyle koyalım. Bir de spatulamızı alalım. Şöyle koyalım. Kalanları da spatulayla.
Aa, orada bir mızırık var. Abi sana bakıyor.
Kardeşim. Gugu. Şöyle hepsini alalım.
O da mutfağı dağıtmakla meşgul değil mi abisi?
<laughs> Evet.
Her zamanki gibi.
Her zaman mutfağa dağıtıyor. Şöyle koyalım.
Gel gel.
Hepsini sıyırayım mı?
Evet, tabii ki sıyıralım.
Hemen.
Tamam. Peki biz onu kaç derecede fırında pişireceğiz?
yüz yetmiş derece fırında kırk dakika pişireceğiz. Şimdi fırınımıza atalım.
Zaten detayları altta yazarız değil mi?
Aynen, detayları açıklama linkinde bırakacağız. Kekimiz e, pişti ve şimdi şerbetimizi dökeceğiz. Ama ilk önce kürdanla daha iyi şerbet e, çeksin diye delikler açacağız. Kürdanımızı alalım. Şöyle şöyle. Her yere bu kürdanla delik açıyoruz. Oy. Şerbeti şimdi yavaş yavaş kepçeyle dökelim. Birazcık köşelere fazla dökelim ki.
Zaten hepsini dökeceğiz. İstersen tencereye direkt aktar.
Aynen. <laughs> Ama limon var. Limon.
Alırsın limon üzerinden, bir şey olmaz.
Tamam. Çünkü böyle böyle çok yavaş olacak.
Ama her yerine eşit dök, tamam mı?
Tamam.
Şu köşeye dökelim, bu köşeye şöyle.
Dök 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 dök. Oo, çok güzel oldu. Limon düşsün, bir şey olmaz. Alırız üzerine. Tamam.
Limonunu hiç düşürmeden <laughs> yaptım. Arkadaşlar şimdi bu soğusun, biz krem şantimize geçelim. Arkadaşlar şimdi içinde gördüğünüz gibi krem şantimiz var. Bir de bir bardak sütümüz var. Bir bardak sütü boşalttıktan sonra karıştırıyoruz.
Ve soğumaya bırakabiliriz.
Efendim?
Soğumaya bırakabiliriz.
Biraz köşelerdekini alalım birazcık. Tamam. Şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar bunu soğumaya bırakacağız. Arkadaşlar bunu tatma aşamasında size ve krem şanti aşamasında görüşürüz. Bay bay. Şimdi krem şantimiz tam oldu. Şimdi kekimizin üstüne krem şantimizi dökeceğiz. Ay, pardon. Şöyle dökelim. Şöyle. Ondan sonra yayacağız. Yine kardeşim gördüğünüz gibi arkada. <laughs>
Bence yeterli. Zaten üzerine fıstık fındık dökeceğiz. Yeterli yani.
Tamam. Şöyle şunu da şöyle koyalım. Arkadaşlar bir dahaki videolarımızda görüşmek için hoşça kalın. Son hali gördüğünüz gibi herkese afiyet olsun. Görüşürüz bir dahaki videolarımda.